Yer alan İsrail, modern tarihin en kanlı katliamlarına devam ediyor. Gazze'de dün El Ehli Hastanesi'ne hedef alan 500'den fazla kişinin hayatını kaybettiği saldırı bir insanlık suçudur. Katliamda hastaneye sığınmak zorunda kalan siviller, hastalar ve çocuklar hayatını kaybetti. Hastane vuran, etnik temizliğe girişen, uluslararası hukuku yok sayarak Filistin kentlerini işgal eden, Gazze'yi bir açık hava hastanesine çeviren, Filistinlileri yurtsuz, susuz ve ilaçsız bırakan İsrail'i lanetliyoruz.
Katil İsrail Filistin'den defol!
Katil İsrail
Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
İsrail savaş aygıtı bu katliamlarında yalnız değil. Emperyalist ABD, Batı'nın kapitalist merkezleri, medyası bir oldular. Bu insanlık suçunun kanı hepsinin ellerinde. Çünkü İsrail onlar için büyük bir askeri üs. Çünkü emperyalist Orta Doğu politikalarının merkezinde işgalci İsrail'i korumak var. Hem de halkları yok etmek pahasına. Yalnız ABD değil, İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da Filistin bayrağı taşımayı dahi suç haline getirmeye çalışan bu işbirliğine lanet olsun.
Nehirden denize özgür Filistin!
Nehirden denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür Filistin! Bugün yapılacak şey kınama mesajları yayınlamak değil. İsrail'le ticaret alanında, güvenlik alanında işbirliğine devam edip İsrail Büyükelçisi'ne nota dahi vermeyip kınama mesajları yayınlamak iki yüzlülüktür. AKP'yi uyarıyoruz. Irak'ın işgalinde ABD'nin ortağı olmaya çalıştınız. Bu halk size izin vermedi. ABD ile birlikte Suriye'yi yakıp yıkmaya çalıştınız. Kabul etmedik. Bugün de bu iki yüzlülüğü kabul etmiyoruz.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Bugün yapılması gereken somut adımlar atmak, yaptırım uygulamaktır. Bölgemizi kan gölüne çeviren ABD'nin İncirlik'te, Kürecik'te üslenmesini kabul etmiyoruz. Bu üsler derhal kapatılsın. İsrail'le ilişkiler kesilsin. Her tür anlaşmaya son verilsin. Filistinliler, Araplar, Yahudiler, Kürtler, Türkler, Ermeniler olarak biz bölge halkları kendi sorunlarımızı kendimiz çözeriz. Hiçbir halkın bir diğerine düşmanlığı yok. Olamaz. Dünyanın dört bir yanında bütün halklar devrimci, ilerici güçler işgal politikalarına karşı duruyor.
Filistin halkı yalnız değildir.
Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir. Halklara düşmanlık edenler emperyalistlerdir. Onların işbirlikçileridir.
Halkları birbirine düşürmeye çalışanlara, düşmanlık tohumları atanlara, silah tüccarlarına lanet olsun. Orta Doğu'da yayılmacı emelleri olanlara lanet olsun. Biz dil farkı, din farkı bilmeyiz. Biz halkların kardeşliğinden, barıştan yanayız. Biz Filistin'in direnişinden yanayız. Kahrolsun emperyalistler, eli kanlı katiller ve onların işbirlikçileri. Yaşasın halkların kardeşliği, yaşasın özgür Filistin.
Denizlerden bugüne özgür Filistin.
Denizlerden bugüne özgür Filistin. Denizlerden bugüne özgür Filistin.